Vestel Arda Bey grubun sunduğu Agah Ergin'le Teknik Analiz başlıyor.
Merhabalar dostlar, Türk Hava Yolları ile birlikteyiz. Neler var neler yok, şöyle teknik açıdan bir bakalım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Evet, neler söylemiştik? Bu bandın kabaca 300 bandının önemli bir pivot seviye olduğundan bahsetmiştim. Buradan kabaca 317-316 bandına doğru bir tepki gelmeli demiştik ve geldi. Bugün itibariyle, yani bir önceki gün itibariyle bırakılan doji ile birlikte aşağı doğru yine bizim pembe bölgeye doğru 308,5-309 bandına doğru gevşeyen bir Türk Hava Yolları gördük ve oradan da 310 seviyesinin üzerinde, çok az bir seviye üzerinde kapattı. Şimdi ne yapmak lazım? Alt tarafta 308.5 önemli. Büyük resimde. Bunun altında 303'lere doğru giden bir Türk Hava Yolları görürüz. Yukarıda 317'nin önemini anlamışsınızdır. 317 üzerinde agresifleşip tekrar 330 bandına doğru giden bir Türk Hava Yolları görecek miyiz? Ona bakacağız. O zaman ne yapmaya çalışıyor da deriz bu arkadaş. Şimdi bu arkadaşta baktığımız zaman takaslarına ciddi bir yabancı satışı var. Yani şu noktadan beri sürekli satıyorlar. Değil mi? Yaklaşık 50 milyon lota yakın bir çıkış oldu. Belki de daha fazla. Şimdi bu yabancı arkadaşlar bunu kusuyor. Tamam, güzel. Peki bunun sonuçta bir şekilde karşılanıyor. Ama ne karşılıyor? Onu tabii ilerleyen günlerde daha iyi bakacağız. Fonlar mı karşılıyor? Yoksa yeni bir yatırımcı veya yeni bir oluşum. Şimdi tamam, BOFA satıyor. BOFA kimin adına satıyor? Citibank'ın adına satıyor. Döşe ve Citi. Değil mi? Bunun adına çıkışları yapıyor. 55 milyon lot gitmiş. Puf olmuş. 50 ya da 55 tam hatırlamıyorum. Bu noktada bak. İndir kaldır indir kaldır buraya kadar sattı. Sonra burada bir tepki teknik açıdan. Ve tekrar bu noktadan tekrar bu. Yani şurası kırılırsa sarı çizgi, bunların satışları derinleşir. Yaşar burada bak, atlar aşağıya. Şurası kırılırsa. İlk hedef 94, 294, ondan sonra konuşuruz, bakarız oralar kırılırsa. Aman diyelim kırılmasın, hem piyasayı etkiler hem de kendisini. O zaman ne yapacağız bu arkadaşta? 317 üzerinde yeni aksiyon alınır mı ona bakacağız. Alt tarafta 303 önemlidir. Burada tekrar tepki oynanır mı ona bakacağız. Yani 317 geniş bir band. 317 ve 303 arasında sıkışmış bir Türk Hava Yolları var. Dikkat etmek lazım. Dediğim gibi yabancı satış çok fazla. Dikkat etmek lazım. Yani stoplara uymak lazım. Tabii buralarda tepkiler alınacak, satılacak, trade edilecek falan. Bu aralarda trade edilecek ki burada ilk alımının maliyetlerini şuraya çekeceksin ki yarın öbür gün buralara geldiği zaman korkmayacaksın. Yani trade dediğimiz olayla maliyet düşürme. Bunu yapan var, yapamayan var. Artık ona bir şey diyemem. Şimdi o zaman uzatmayalım lafı. Yukarıda 317, aşağıda kabaca 308,5 kısa bantta destektir. Büyük resimde 303'tür. Bu band aralarında sıkışmış bir Türk Hava Yolları var. 317 üzeri ayrı bir dünya olur. Onu da söylemekte fayda var. Herkese bol kazançlar.